Yakub aleyhisselam, diğer adı İsrail'dir. Oğlu Yusuf aleyhisselam'dan çok ayrı kaldı. Ken'an diyarında yani Fenike denilen Sayda, Sur ve Beyrut'la Filistin ve Suriye'nin bir kısmından ibaret olan bölgede yaşayan insanlara gönderilen peygamberdir. İsmi Yakup olup İbranice'de Saffetullah yani Allahü Teala'nın saf ve temiz kıldığı kul manasına gelmektedir. Diğer adı İsrail olup Allah'ın kulu manasına gelmektedir. İbrahim Aleyhisselam'ın küçük oğlu olan İshak Aleyhisselam'ın oğludur. Yakup Aleyhisselam'ın on iki oğlu vardır. Bu yüzden onun on iki oğlunun torunlarına Beni İsrail yani İsrailoğulları denilmiştir. Oğullarından her birinin sülalesine Sıpt, hepsine birden torunları manasına gelen Esbat denir. Sonradan Yahudi adı verilmiştir. Yakup Aleyhisselam'ın neslinden birçok peygamber geldi. Musa, Harun, Davut, Süleyman, Zekeriya, Yahya ve İsa Aleyhisselam bunlardandır. Yakup Aleyhisselam Şam'da veya Medyen'de doğdu. Onun İs isminde bir kardeşi vardı. Çocukluğu babasının yanında geçti. Babası İshak Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam için "Ya Rabbi, neslimden peygamber geleceğini buyurmuştun. O vaadini bu oğlumdan zuhur ettir" diye dua etti. Onun soyundan nice peygamberler göndermesi için Allahu Teala'ya niyazda bulundu. Yakup Aleyhisselam babasının vefatından sonra annesinin tavsiyesi üzerine Harran'da bulunan dayısının yanına gitti. Orada uzun müddet kaldı. Dayısının büyük kızı Leyla ile evlendi. Bu evlilikten Rabil, Şemun, Lavi, Yehuda, İsahar ve Zablun adlı oğullarıyla Dinar isimli kızı doğdu. İbrahim Aleyhisselam'ın bildirdiği dinde iki kız kardeşle evlenmek caiz olduğundan ilk evliliğinden yedi sene sonra dayısının küçük kızı Rahil'le de evlendi. Bu hanımından da Bünyamin ve Yusuf adlı iki oğlu oldu. Belhe ve Zülfa adlı iki cariyesi vardı. Belhe adlı cariyeden Dan ve Neftale, Zülfa adlı cariyesinden de Caat ve Aşir adlı oğulları doğdu. Böylece on iki oğlu oldu. kırk sene kadar dayısının yanında kalan ve ona hizmet eden Yakup Aleyhisselam'a Allahu Teala'dan vahiy gelip Ken'an diyarı ahalisine peygamber olarak vazifelendirildiği bildirildi. Dayısından izin alarak hanımları, oğulları ve kendisine tabi olanlarla birlikte Harran'dan ayrılıp Ken'an diyarına geldi ve oraya yerleşti. Kendisi ve oğulları için evler yaptırdı. Bu sırada Yusuf ve Bünyamin adlı oğullarının annesi olan Rahil vefat etti. Yakup Aleyhisselam insanları hak dine ve tek olan Allahu Teala'ya inanmaya ve ona ibadet etmeye davet etti.
Ken'an diyarı ahalisinden çok kimse ona iman etti. Ken'an diyarını idare eden Şüceym bin Daran isimli kral, Yakup aleyhisselama karşı çıktıysa da başarılı olamadı. Yakup aleyhisselam anneleri vefat etmiş olan oğulları Bünyamin ve Hazreti Yusuf'u diğer oğullarından çok seviyordu. Çünkü bu ikisi anne şefkatinden mahrum kalmışlardı. Yakup aleyhisselamın özellikle Hazreti Yusuf'a karşı aşırı muhabbeti olduğu için onu bütün oğullarından üstün tutuyor ve yanından ayırmıyordu. Hazreti Yusuf yedi yaşındayken rüyasında on bir yıldız, ay ve güneşin kendisine secde ettiklerini gördü. Bu rüyasını babasına anlattı. Rüya tabirini iyi bilen Yakup aleyhisselam oğluna ileride büyük nimetlere kavuşacağını ve kendisine peygamberlik verileceğini söyleyerek rüyasını kardeşlerine anlatmamasını tavsiye etti. Yakup aleyhisselamın oğlu Yusuf'a karşı aşırı muhabbet göstermesini kıskanan diğer oğulları ona haset ettiler. Hazreti Yusuf'u beraberce tuzak kurup öldürmek istediler. Babalarından korktukları için de ne şekilde kötülük yapacaklarını tespit edemediler. Daha sonra kendi aralarında konuşup Yusuf aleyhisselamı yol üzerindeki bir kuyuya atmayı kararlaştırdılar. Yusuf aleyhisselamı babalarından alıp beraberlerinde götürebilmek için hileye başvurdular. Yusuf aleyhisselamı alıp kıra götürdüler ve kervanların geçtiği yolun kenarındaki bir kuyuya attılar. Sırtındaki gömleğini çıkarıp kestikleri bir hayvanın kanıyla boyadılar. Akşam olunca da kanlı gömleği babalarına getirip, "Biz kırda yarış ederken Yusuf'u eşyalarımızın yanında bırakmıştık. Onu kurt yemiş" dediler. Yakup aleyhisselam kana bulanmış fakat hiç yırtık ve çizgi bile olmayan gömleğe bakıp, oğlu Yusuf'u kurt yemediğini ve onun hayatta olduğunu anladı. Diğer oğullarına o kurdun Yusuf'uma karşı şefkati sizden fazlaymış. Vallahi bugüne kadar bu kurt gibi yumuşak huylu bir kurt görmedim. Oğlumu yemiş de sırtından gömleğini bile yırtmamış. Bu söyledikleriniz yalandır. Yusuf'a ne ettiyseniz siz ettiniz. Fakat elimden ne gelir? Benim için sabır etmekten güzel bir şey yoktur dedi. İçli içli ağlayıp kalbini Allahu Teala'ya bağladı ve oturdu. Yusuf Aleyhisselam'ın ayrılığından dolayı üzülüyor fakat bu üzüntüsünü kimseye bildirmiyor, halinden de kimseye şikayette bulunmuyor, oğluna kavuşacağı günü hasretle bekliyordu. Hasret ve üzüntüsü sebebiyle ağlamasından dolayı gözlerine akinmiş, göremez olmuştu. Atıldığı kuyudan bir kervancı tarafından çıkarılan ve Mısır'a götürülerek bir köle diye satılan Yusuf Aleyhisselam, Mısır Maliye Nazırı tarafından satın alındı. Maliye Nazırı'nın sarayında özel olarak büyütülen Yusuf Aleyhisselam, Nazır'ın ölümünden sonra Maliye Nazırı oldu. Aldığı ekonomik tedbirler sayesinde yedi sene müddette devam eden kıtlık esnasında Mısır halkının rahat ve refah içinde yaşamasını sağladı. Yakup Aleyhisselam Bünyamin dışındaki oğullarını buğday ve erzak almak üzere Mısır'a gönderdi.
Yusuf aleyhisselam onları tanıdı ve ikramlarda bulunarak erzak verdirdi. İkinci defa gelişlerinde kardeşleri Bünyamin'i de getirmelerini söyledi. Onlar da ikinci gelişlerinde Bünyamin'i getirdiler. Kendi anne baba bir kardeşi olan Bünyamin'i tedbirle yanında alıkoydu. Yakup aleyhisselamın oğulları üçüncü defa Mısır'a gidince Yusuf aleyhisselam kendini onlara tanıttı. Gömleğini babası Yakup aleyhisselama gönderdi. Babasına ve bütün akrabalarını da Mısır'a davet etti. Yakup aleyhisselam gömleği yüzüne gözüne sürünce gözleri açıldı. Yakup aleyhisselam oğlunun daveti üzerine bütün akrabasını alarak Mısır'a gidip oğlu Yusuf aleyhisselama kavuştu. Yusuf aleyhisselam babasına ve yanındakilere büyük ikramlarda bulundu. Kardeşlerini affettiğini bildirdi. Yakup aleyhisselam oğlu Hazreti Yusuf'a kavuştuktan sonra oğullarıyla birlikte on seneden fazla Mısır'da yaşadı. İyice ihtiyarlayınca oğullarını başına toplayıp vasiyette bulundu. Oğullarından tek olan Allahü Teala'ya ibadet edeceklerine dair söz aldıktan sonra vefat etti. Oğulları cenaze namazını kıldılar. Vasiyeti üzerine Kudüs yakınlarındaki Halilür Rahman'da bulunan babası İshak Aleyhisselam'ın yanına defnedildi. Rivayete göre burada dört kabir vardır. Bunlar İbrahim Aleyhisselam'a, İshak Aleyhisselam'a, Sare validemize ve Yakup Aleyhisselam'a aittir. Yakup Aleyhisselam Allahü Teala'nın seçtiği, kendi zamanında yaşayan insanların suret ve siret yönünden en üstünüydü. Buğday benizli, uzun boylu, nazik yapılı bir bedene sahipti. Babası İshak Aleyhisselam gibi halim selim, yumuşak huylu, doğru sözlü, kerim ve cömertti. Kur'an-ı Kerim'de Yakup Aleyhisselam'ın dinde kuvvetli olduğu, ihlas sahibi olduğu, salihlerden olduğu, seçkin ve hayırlı kimselerden olduğu ve rüya tabirini iyi bildiği açıklanmıştır.